Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada GTA San Andreas var. Şimdi bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu arada başlamadan önce videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yeni bir video açalım. Ben de şarkıyı yapıyorum ha. Evet arkadaşlar, oyuna en baştan başladım sizin için. Evet, gördüğünüz gibi böyle yerleri geçelim arkadaşlar.
After 5 years on the East Coast.
Bize diyor ki bisiklete bin. Bisiklete biniyoruz. Hop, hemen bunu seçelim. Tamamdır. Ne diyor şimdi? Tamamdır. Ben taksi. Oy, motora bak, ben onu alırım. Hatta seni alayım ben. Sen kaçma. Hop hop. Tövbe. Başka ne alacağız biz? Neyse artık bisiklete binelim ya.
My gang is the African Revolution.
Nasıl iş yani? Bunun da olmasa artık. <laughs> Hadi gidelim, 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 gidelim. Hop hop abi. Bu polismiş, bu polismiş. Bulaşmayalım biz. Değil mi? Bizim ev nerede? Huu, mekanın sahibi geri geldi. Ön kaldırıyoruz.
You're violating my space, baboso.
Bizim ev nerede? Hani ilk başlardan ev oluyordu ya. Acaba burası mı bizim evimiz bilmiyorum. Hadi gidelim buraya. Nereden gideceğiz? Tamam böyle. Bakın arkadaşlar.
I'm too high for this shit. Move.
Ön kaldırarak araba duyuldu.
Hey, dog was crashing at a stop sign, homie.
Bununla gidilmez ki ya. Ben bununla gidemem. Dur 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 dur, seni çok sevdim ha.
Hey, go back to Willowfield, that's it.
Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Ben bunu alacağım.
Get up, down for the hood. They ignore me.
Hey, I'm asking you a question. That's it, you banged or what?
Abla.
Having that.
Chupa mi verga. Hey,
Çekil bakalım. Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Oh be be. Woo!
Allah! Arka tampon gitti yalnız bizim. Şimdiden gitmişti bunlardan. Allah Allah. Ana ben hiç bu şeye bakmıyorum. Neyse hadi gidelim biz. Oy. Araba iyi yanlıyor ha. Ana. Burada külüstür araba var. Buradan basmak çok iyi ha bakın. Woo! Yalnız ben bu oyunu satın alarak oynuyorum arkadaşlar. Satın aldım ben bu oyunu. Siz de satın alabilirsiniz. 30 TL marketlerden Play Code alabilirsiniz. Play Code alıp siz de indirebilirsiniz. 30 TL fiyatı. Yani siz de indirebilirsiniz. Gayet de eğlenceli bir oyun. Ben her gün oynuyorum bu oyunu. Abimle birlikte oynuyorum. Hadi gidelim, hadi gidelim. Allah. Dur polise yol. Dur ben nereden gidiyorum? Ben hiç buraya bakmıyorum ya. Hep önüme bakıyorum işte. Öne bakmak daha güvenlidir. O yüzden her zaman önünüze bakın. Tamam mı arkadaşlar? Gidiyoruz şu anda. Ana. Araba yıkatma yeri. Arabayı yıkatalım biraz parlasın değil mi ya? Para alır değil mi? Bir şey diyeceğim, bu çalışmıyor. <laughs> Öyle mi? Nereden gireceğiz abicim biz? Allah Allah, bir şey de yapamam. Ne? Dur buradan gireceğiz galiba. Acaba bu araba kırık değil mi, yıkamıyor? Yıka bak, patinaj çekiyorum o kadar. Evet, şu arabayı alayım. Dur dur dur, arabanı yıkayacağım abi. Aa, burger. Arabanın kapısını açtık vurarak. Ha kardeşim şekil. Beyler çekilin, beyler çekilin, beyler beyler beyler. Beyler. Ya vurduk arkayı ya. Ya oraya de. Bak nesine? Alırım araba. Şimdi eve gidelim ya. Yıkanma yerini bulduk şimdi hemen. Hah.
Bu arabayı garaja koysak mı ya? Bence biz bu arabayı garaja koymayalım. Şu arabayı garaja koyalım. Hem boyatırız. Değil mi? Diğer bölümde boyatırız bunu. O yüzden saklamak için bir garaja bir koyalım da iyi gelsin. Heh, garajın şöyle şu tarafına ekleyelim ki ben başka arabalar da alırım. Arkadaşlar bir kere ben video çekmeden oynuyordum. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Garajı açtım. Tamam mı? Garajı açtım. Ondan sonra da bir tane adam girdi, arabamı çaldı. Gidiyor. Ondan sonra da hemen polisler düştü tabi. Tabi düşecek yani, arabamı çalıyor adam. İşte ondan sonra polisler peşine düştü. Ana! Aa, bunu ben neden ne olduğunu biliyorum. Böyle tırmık böyle atıyorsun ha. Ha işte ondan sonra arkadaşlar polis de birbirlerini öldürünce ben de aldım. Yani silah çıktı, aldım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Arabasız kaldık biz. Şimdi konuşuyorduk ama. Arkadaşlar bence şu arabayı alıp da boyatsak mı şimdiden? Değil mi arkadaşlar? Boyatalım boyatalım. Bir şeycik olmaz. Değil mi? Ondan sonra yine geliriz. Çekilin. Hadi bakalım boyatınca acaba hangi renk olacak? Aslında bu renk de güzeldi yani. Biz yine de bir boyatalım bakalım nasıl bir hal alacak. İnşallah güzel bir hal alır. Boyatma yeri neredeydi burada? Dur bakayım. Allah'tan evimizi bulduk arkadaşlar ya. Şimdi bakayım boyatmacı yeri çok uzakta değil değil mi? Nerede? He, kayıp bulamadık. Acaba şuradan gidiliyordu galiba. Şimdi işim gücüm yok. Boyatmacıyı arayacağız. Şurası galiba. Aa, burası araba yıkama yeri. Yıkayalım, belki yıkar bu sefer. Hanımefendi, siz buraya niye girdiniz? Siz de mi yıkanacaksınız ya? Bedavadan aynen yıkan. Yıkamıyor. Neyse yıkamıyor ya. Biz gidelim. Biz boyatmacı yerini ararken... İyi kardeşim, buyur. Buyurun geç. Bugün kurallara uymuyoruz gördüğünüz gibi.
Burası açılıyor mu? Modifiyeci mi bura? Ben modifiye... Aa, polis var, polis var, polis var. Ben niye polisten kaçıyorum ki? Bizim bir suçumuz yok. Bir şeyimiz yok. Arkadaşlar videomuz birazdan sona erecek. O yüzden biraz daha gezeriz. Ondan sonra da videomuzu sona eririz. Ondan sonra da diğer videoda da bu boyatmacı yerini ben ilkten bulup diğer bölümde GTA San Andreas'in diğer bölümünde size göstereceğim nasıl boyatmaları. Bakın arkadaşlar, biz bu arada boyamaları seçemiyoruz arkadaşlar. Yani arabayı koyuyoruz, bir de çıktığımızda da 100 lira veriyoruz yani. Şöyle öyle bir değişik vurduk yani, neyse. Öyle bir değişiklik var arkadaşlar. Diğer bölümde bulup diğer bölümde size göstereceğim. Bakalım arabamız hangi renk hali alacak. Bakalım onların tercihleri arabaya nasıl bir şey olacak. Ben hemen arabadan ineyim ben. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Hepinizi çok seviyorum. Hem de çok. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.